Merhabalar herkese, Esmerih kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. Ben 2 gün oynadım. Daha sonrasında fark ettim ki mikrofondan başka sesler de oldu burada. O da şu, hava çok sıcak olduğu için penceremi açmıştım. Kayıt almadan önce de kapatmayı unuttum. Dışarıdan böyle kamyon sesleri, ne bileyim işte araba sesleri, korna sesleri falan filan duyuldu. Bu hafta niye böyle acemiliğime denk geldi bilmiyorum ama umarım bundan sonra düzelir. Za dostlarım, benim adım Oliver, sizin için bazı za gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Za gerçeklerim ne ya? Ay hiç dinleyemeyeceğim. Tamam, çok teşekkür ederim. Biraz da moralim bozuk zaten. Şimdi ne yaptık bu süreçte ondan bahsedeyim. Birazcık para kazandım. 2 gün mü oynadım, 3 gün mü oynadım, öyle bir şey oynadım. Çok da fazla oynamadım ama gene de paramız iyi. Bakedin diye şöyle bir uygulama geldi. Böyle karakter yaptık. Şöyle göstereyim size, karakterimiz bu oldu. Çok tatlı bir kız oldu. Buradan da arkadaşlarımızı bulup ekleyebiliyormuşuz. Ben kimseyi tanımadığım için tabii ki de haliyle ekleyemiyorum. Ama siz Esmerih ismiyle ya da ismimi şuradan değiştireyim. Esmerih yapayım. Evet, ücretsiz olarak değiştirdik. Evet arkadaşlar, siz Esmerih yazarak beni bulup ekleyebilirsiniz. Burada gelenler kısmında bakıyorum ve hemen daveti kabul ediyorum. Onun haricinde burada arkadaş olduğumuzda da pizza dükkanımızı görebiliyoruz. Şurada mesela bir tane örnek olarak bir kişi var. Tanımıyorum etmiyorum yani, tamamen oyunun verdiği bir kişi. Gördüğünüz gibi çok tatlı. Pizza dükkanı da dışarıdan böyle gözüküyormuş. Ben nasıl yapacağım bunu dışarıdan ya? Ben de yapmak istiyorum. Ay, bir yıldız verdim. Dur. Yıldızımı sana harcamak istemiyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar 2 oyun zamanında oynamışız. Çok güzel. Birazcık burayı, birazcık parayı yaptık. Bakedin yaptık. Eklerseniz de sizin fırın dükkanınızda, sizin pizza dükkanınızda görebiliriz. Neden olmasın. Hemen çiçeğimi sulamak istiyorum. Size de bir sucuklu pizza yapıyorum hanımefendi. Koyu kenarlı dediniz. Yani 2 kere geçireceğiz. Hemen bir sucuklu pizza. Allah, gene başladık. İlk alacağımız şey kesinlikle asistan olmalı. Bu yüzden para biriktiriyorum ya. Normalde sosis miydi? Yok, sosisi aldık zaten. Soğan açıldı, almadım. Almadım çünkü parayı biriktiriyordum. O da 250 herhalde asistanlar. Emin değilim. Şimdi tekrar bakarız sizinle. Ay kesme dedi. <laughs> Konuşurken unuttum. Hayır, koyu kenarlı dedi. Kesme demedi. Afiyet olsun. <laughs> Neyse, yedi bir şekilde. Beğendi. Boş verin. Ne yaptık gene? Sulamayı yaptık. Biz günlük aktivitelerimizi yapmışız. Çok iyi.
Aa, merhabalar. Zeytin hayatımın anlamı. Zeytinli mi istiyorsun? Sen değil, zeytin. Zeytinli pizza. Ben onu anladım da şimdi buradaki insanlar genelde bilgi vermek amaçlı böyle söyleyip sonrasında da patlıcanlı pizza falan istiyorlar ya. Ben o yüzden hanımefendi emin olmak için yani ben niye sizin hayatınızın anlamı olayım ya? <laughs> Allah'ım yani daha yeni tanıştık. Hemen bir zeytinli pizza geliyor. Buyurun lütfen. Bu dünyanın en güzel pizzası. Afiyet olsun. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Ne yapayım istersin? Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. Yalnız vay çok tatlı görünüyorsunuz ha. Zeytinsiz miydi? Peynirsiz mantarlı pizza. Zeytinsiz diye anlamam. <laughs> Harika. Yani mantarlı pizzayı severim ama kaşar peynirsiz olmaz ya. Bunlar yapamıyor. Bunlar bilmiyor. Bunlar ağızlarının tadını bilmeyen müşteriler. Buyurun buyurun. Yok estağfurullah, dedikodunuzu etmiyorduk. Konuşuyorduk öyle kendi aramızda. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hala karma karışık her şey. Param yok. Yardımcı olur musun? Aa, ay hadi tamam. Tamam hadi tamam. Olurum. Şöyle bir peynirli pizza. Daha da başka malzeme koyamam. Benim de param bitiyor. Allah süremden de yiyorsun sen. Durmuyor süre herhalde değil mi? Ay hayır. Koş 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 koş. Git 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 git. Amca hadi güle güle. Ya öbür amca iyiydi ya. En azından o dükkanı kapatınca geliyordu. Bu böyle arada geliyor. Zamanımı yiyorsun amca. Ana bıcırık gene geldin. Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Tabii ki de mantarlı ve sosisli. Bizim burada böyle sipariş versen adam gibi ne istiyorsan onu söylesene falan deyip azarlayabilirler. <laughs> Ben öyle miyim? Değilim. Asla. Niye? Çünkü müşteri veli nimetimizdir. Öyle miydi o söz? Bilemedim. Buyurun. Hayatımda hiçbir yemeğe bu pizza kadar müteşekkir olmadım. Sen müteşekkir kelimesini bu yaşta nereden biliyorsun ya? Antik zamanlarda insanlar temizlenmek için üstlerine başlarına zeytinyağı sürerlermiş ama tuhaf. Teşekkür ederim bilgi için de burası bir pizzacı ya hani atasporu neyse. Bir zeytinli pizza alabilir miyim? Tamam. Ha, oradan zeytinyağından zeytine bağladın. Atasporu falan derken zeytinyağlı güreşten falan mı bahsediyorsunuz? Yani Türk olduğumu hemen mi anladınız hanımefendi? Vallahi iyi bir göz var sizde. İnsanları çok iyi biliyorsunuz, çok iyi tanıyorsunuz. Tebrik ederim. Bir müşteri daha, bir müşteri daha, bir tane daha alırız. Ay alamayacağız. Alacağız. Git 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 git. Güle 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 güle. Tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok güzel çok güzel. Hadi bay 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 bay.
Ay hayır ya. Bir tane daha alacaktım ya. Gitti. Ne? 199 mu? 200'de ramak kalmış. Seni almayacağım soğan. Zeytin asistanı. Ya 250'ye bir gelseydik var. Asistanlar 500 müymüş? Ya of, çok pahalısınız. Biraz dekorasyon mu yapsak ya? Yapalım yapalım. Parayı biriktiremeyeceğiz madem. Neyse ya. Sonra yapalım bunu. Şimdi içim acıdı, yapamayacağım. Programımıza geri dönmeden önce sponsorumuzdan bir söz. Aa, <laughs> çok mu bastım? Buradaki her şey çok lezzetli görünüyor ama midem ete ve peynire hiç tahammül edemiyor. Bir de kalbi kadar kara olsun. Peki ne istiyorsun ki? Sanırım vegan bir pizza istiyorum. Sadece sebze, meyve ve mantar. Çok pişmiş. Tamam. Şunları da alayım. Peynir istemiyorsun. Sos istiyorsun. Vegan dedin. Bir de patlıcandır diye tahmin ediyorum. Geçen sefer patlıcan koymadık diye bize kızmıştı çünkü. Ay gitmiş ya yükseltmemiz. Ama ona da para vermeyip ne yapacaksın ki? Buyurun. Vegan pizzayı da yapmış bulunduk. Bir mantarlı düz ekmek ve bir klasik etli alacağım. Bir mantarlı düz ekmek. Düz ekmek. Tamam bir dakika, bunu anlamakla vakit kaybedemem. Bir mantarlı düz ekmek, iki pizza mı istiyorsun? Ve bir klasik etli alacağım. Ya klasik etliyi bir şuraya yapayım. Bunu anladım da. Düz mantarlı dediğim bu mu? Yani zaten sen de ekmek diye söylüyorsun. Çok saçma ya. Kim yer bunu? Bir sos koysaydım bari.
Da da da.
Yani zevkinizi tartışıyorum hanımefendi şu an. Aha, eleştirmen gel. <clears throat> Efendim efendim, kimleri görüyorum kimleri. Sadece sadece işim var. Tabii tabii tabii, yarı soslu yarı mantarlı. Hemen hemen hemen. Hemen yarı soslu yarı mantarlı. Allah. Yarı soslu mu dedi? Hemen şöyle yapayım. <laughs> Yarı soslu dedin. Sosisliymiş yarısı. <laughs> Gel buraya. Ay tekrar getiremiyormuşum. Ay zarara uğradık. Bunu yeniden yapmam lazım. Eleştirmem bu. Yoksa düşer şeyler. Yarı sosisli, yarı mantarlı. Eleştirmenin puanı çok düştü. Geliyorum. Efendim geliyorum. Ne olur ne olur yeteri kadar düşmeyin. Beğenmedi. Beğenmedi.
Vejetaryen pizza alabilir miyim? Bak vejetaryen dedin. Vegan demedin. Vejetaryen dediysen et yok demektir. Süt ve süt ürünleri var demektir. Benim bilgimi ölçmeyin burada. Aslında adam çok da güzel sipariş verdi. Ama ben neyin ne olduğunu karıştırdığım için düzgün bir şekilde yapamıyorum ki. Çok pişmiş falan demiş miydin? Umarım dememişsindir. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Antik zamanlarda insanlar kendilerine zeytinli pizza. Anladım, artık çözdüm sizi. Çünkü biraz önce bir kadın daha geldi. Aynı sen. Siz tanışıyor musunuz? Bence tanışın. Birbirinize çok uyuyorsunuz. İçimden bir ses anlaşacağınızı söylüyor. Bir müşteri daha. Bu sefer alırım. Bu sefer alırım. Git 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 git. Güle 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 güle. Hoşça kal, hoşça kal. Bay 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 bay. Gel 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 gel. Zeytinlerin aslında meyve olduğunu biliyor musun? 8 dilimli olsun ama çok pişmiş. Ne? Zeytinli pizza. Tamam, ben de meyveli pizza istiyorsun sandım. O yüzden ne diye sordum. Hemen bölüyorum. Anam 8 dilimde. <laughs> Bölmeden önce kendime dedim ki 8'e böl. Gene 6'ya böldük ya. 10 tane mutlu müşteri görevinde yapmış bulunduk efendim. Kazancımız iyi ama hala hala 250'ye gelemedik. Maalesef. Şu soğanı alayım mı artık ya? Hadi alalım. Soğanı da açtık. Bir de dekorasyon yapalım ya. Vallahi şöyle yapalım. Parayla değil de şununla olanları alayım. Bu da beni yönlendiriyor ahşap diye. Aa, çok güzel. Ya bunlar çok güzel ama bunlar parayla. Ben bunlara oynayamam. O kadar param yok. Ben parayla değil de şununla olanları alabilir miyim? Aha. Mesela bu çok güzel. Şöyle çok şık duruyor. Tamam. Alıyorum. Aldım. Başka ne alalım? Aa, kasayı değiştirelim. Kasayı değiştirelim. Çok şık duruyor. Var, paramız var. Hadi değiştirelim. <laughs> Ya dekorasyonlar da çok güzel. Kaktüs alalım, çiçek alalım, çiçek alalım. Melek kanadı kaktüsü alıyorum. Ya bunlar da çok hoş. Ay çıldıracağım. Ama bu kadar param yok. Aa, kapının önünde bunlarla yapıyoruz. Kedili açık tabelası. Nerede? Ay çok tatlı. Aldım. Vallahi aldım. <laughs> Kargoda. Hepsi kargoyla mı geliyor? Masa çiçeği, masa mumu. Masa çiçeği. Masa çiçeği. Ay hayır, masa çiçeği. Bak nasıl güzel oldu, aldım. Neyse şimdilik bu kadar yeterli. Eğer isterseniz daha da fazla yaparım. Şimdi diğer güne geçelim.
Stüdyomuz eleştirmeni yeni pizzacıya geri döndü. Ne beğendiniz? Bence beğendiniz ya beyefendi. 5 üzerinden 5 yani. Öyle bir insanım. Büyükşehir dünkü sosis festivaline katıldı ama birçoğu eve aç döndü. Bugün mantar festivalinde o hak ettiğiniz pizzayı nasıl elde edeceğinizi öğrenin. Pekala. Ya mantar... Allah, bir sürü bir sürü şeyler geldi. Çok memnunum. Senin için kargam var. Tamam. Ay ay çok tatlı oldu. Tabelam da geldi. Ya çok güzel oldu. Ya tam mutlu olmuştum var ya. Demiştim ki hayatımın en güzel günü ve sen geldin. Her zamanki gibi mahvettin. Görüyorum ki sosis festivalinin üstesinden gelmişsin. Mantar seronomisinde şansı bile yok ama. Evet Keko. Keko olan ben miyim? Haspam. Neyse. Buna hazırlansa niye dersin? Ay tamam. Hemen şunu sulayıp şunu açmak istiyorum. Başarımlarımı almak istiyorum. Tamam. Bana bir süslü püslü pizza. 4 kere yarısından kes. Süslü püslüden kastın ne? Her şey diyorum. Tüm malzemeleri istiyorum. 8... Oo. Tüm malzemeleri istiyorsun. Mantar koymasak olur mu? Mantarım çok az. Ay mantar diyorum ya. Patlıcanım çok az. Patlıcan koymasak olur mu? Bak ama sana bir şey diyeyim mi? Patlıcan haricinde çok iyi oldu. Vallahi çok güzel oldu. Niyeyse patlıcanı sevemedim. Soğanı ben pizzaya çok yakıştırırım. Soğan, mısır ve kesinlikle sucuk. Çok çok güzel oluyor. Aa, kesme mi demişti bana?
Ta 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 na.
<laughs> Hafızam. Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. 2 dilim yarısından çok pişmiş olursa sevinirim. Tamam. Yarısı mantarlı. Aslında okumama gerek yok ya. Hızlıca buraya mı gelsem acaba? Çünkü çok sürem gidiyor okurken. Yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı. Bak başka bir şey istemiyorsun. Bak et falan koymadım. Çok pişmiş olursa sevinirim dedi. Yarısından mı böleceğim? Evet. Katlayıp yiyecek. Vallahi katlayıp yiyecek. Buyurun buyurun.
Oh da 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 da.
Tamam ben aldım kara kökünü. Bilirim öyle şeyleri. Üniversite mezunuyum ben. Hadi hadi. Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Tıpkı benim gibi. Beyefendi neredesiniz? Espri anlayışın da görünmez sanırım. Bir peynirli pizza. Bu arada siz dediniz ya benim gibi diye. Yani ben ne bileyim. Sizin nerede olduğunuzu görünmüyorsunuz ya hani. Nasıl göreyim sizi?
Buyurun beyefendi, her neredeyseniz. Bu pizzayı bu kadar güzel yapmak için nasıl bir hokkabazlık yaptın? Sos, peynir, bu kadar. İki pizza, biri mantar, biri soğan. Biri mantar, biri soğan hemen geliyor. Çıtır mı yap dedi o. Sanki öyle bir şeyler duydum, gördüm. Soğanı hemen gönderiyorum. Bir de çıtır olsun istiyor. Biri de mantar. Anam, bir tane malzeme fazla gitti arada. Gördüm. Gördüm hanımefendi. Kesme falan demedi. Hadi iyisin hadi. Bir mantarın fazla oldu. Benim için maliyetli bir şey o. Buyurun. Enteresan. Bütün hayatınızı bu pizza için hazırlamanız çok enteresan. Kıymalı ve sebzeli bir pizza alacağım. Ne diyor? Ne deniyordu ona? Dilimlediğinde halkalara bölünüyor. Ha. Kıymalı sebzeli. Sebze dedim bak. Şimdi mantar sizde meyveymiş. Koymam. Ay, mantar değil ya. Kıymalı mı dedi? Kıymalı dediği sosis miydi acaba? Etli demedi. Ben bir şey hazırlıyorum ama keşke ne diye sorsaydım. Ve sebzeli dedi değil mi? Şimdi siz de bununla zeytinle mantar sizde şeymiş hanım, beyefendi. Meyve diye geçiyormuş. Ben o yüzden onları koymadım. Sebze olarak da bir tane soğanım var, bir tane mantarım var. Afiyet olsun. Eyvah. Eyvah, keşke ne diye sorsaymışım. Tamam. Süren bitiyor çünkü. <laughs> Ne istedi? Mantarlı pizza. Ay Allah'tan saçma sapan bir şey söylemedi ha. Böyle oturur burada bunu çözmeye çalışırdım. Bir tane adam gibi şöyle düzgün mantarlı bir pizza istedi. Harika. Buyurun. Sanırım ağlayacağım. Afiyet olsun. Ağlamadan yiyin. Gözyaşlarınızı pizzaya silip yersiniz. İyi gidiyor, iyi gidiyor. Tamam. Gönlümden ne koparsa. <clears throat> Sana gönlümden bir peynirli pizza koptu. Buyur al bakalım. Afiyet olsun ama lütfen, lütfen burayı mesken etme ya artık. Ben de biraz bir şeyler kazanayım. Biraz kazanıyorum, gerisini sana harcıyorum. Ya bak işte çok zarar ettik. Neyse. 15. oyun gününü bitireceğim onu açabilmek için. Ama ben yükseltmeler istiyorum. Bir gün daha oynayalım, ondan sonra kapatayım ben. Mantarlı düz ekmek çıtır olsun. Mis. Bak şimdi. Bak şimdi. Bir de iki kere geçir. Tamam diyor. Çok temiz bir siparişti ya. Vallahi çok temiz bir siparişti. Günün ilk siparişi. Ben 12'de mi açıyorum? 10'da falan açaydım ya. Çok geç açıyormuşum. <laughs> Akşam da 9'da kapatıyorum ama 12'ye kadar falan da çalışmıyorum.
Buyurun. Hayatımın geri kalanında afiyet olsun. Hayatınızın geri kalanı bu kadar kısa sürecekse bir saatte bitecek demek ki. 2 peynirsiz, zeytinli ve sucuklu pizza. Zeytinli ve sucuklu. Yani peynirsiz dediğinize göre ben sosu koyuyorum. Ay zeytinler altında kaldı. Ay bir tane sucuk kaçtı. Buyurun. Güzel, sağ ol, afiyet olsun. O da mı eleştirmendi acaba? Antik zamanlarda insan... Ay tamam. Tamam vallahi zeytinli pizza vereceğim, yemin ederim. Hadi. Hadi bir zeytinli pizza. Ay dur. Kaşar peyniri koymayı unuttum. Kusura bakmayın, bir önceki beyefendiden kalma alışkanlık. 2 tane pizza yaptım da ona. Ondan böyle oldu. Buyurun. Hiçbir pizzanın çıkmadığı kadar bu pizza tanrı katı. Tövbe bismillah ya. Soğan üçlüsü. Biri sucuklu. 3 tane mi yani? İnanmıyorum. Nanayı yedik. Ne diyorsun? Ay senin puanın çok düşer. Hadi. Biri neyliydi? Biri sucuklu. Tamam. Öbürünü sucuklu yapacağım. Çalıştırmıyorum çünkü zaten elim hızlı değil. Hay biri sucuklu. Sadece sucuklu. Dur. Soğan yok. Soğan yok. Gel buraya. Allah'ım. Kesme falan da demedi. Bari kes diyeydin. Ay kesme diyeydin bari. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Şu an hayatımın en hızlı zamanını yapıyorum. Bakar mısınız? %70'te kaldı be. %70'te kaldı. Afiyet. Afiyet olsun. Selam şey bilirsin mantarlı şey mantarlı pizza. Peki. Bunu çalıştırsam şimdi param gidecek. 7 gitse olsun. Ben 2 müşteri daha alırım. Hızlıyım ben, yaparım. Bakın şimdi. Bak. Hiç onu çalıştırmadan, ona para vermeden 2 müşteri daha alacağım. Bakın görün. Tamam git güle güle. Hoşça kal. Hemen gelen. Çabuk gel, hızlı gel. Başla büyük meyvenin... Allah, bunu anlayabilmek için. Bu patlıcan lezzetli. Tamam patlıcanlı pizza. Ya of ya. Tüh be. Yetiştiremedim. Ya nasıl oluyor bu ya? Öbür 3 tane pizzayı yaptım. Çatır çutur yaptım. Ama burada bir tane pizzayı yaparken nasıl bu kadar memnuniyet puanı düşebiliyor anlamıyorum ki. Afiyet olsun hanımefendi. Tanıştırın da yani insan biraz daha bahşiş koyar, biraz daha memnuniyet puanı bu kadar hızlı düşemez yani. Makine miyim ben, şipşak yapayım, şipşak halledeyim. Ne kadar ayıp ya.
Al işte. Gelirim kadar giderim var. O zaman burada bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olarak beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.